Değerli öğrenciler merhaba. Ben Doktor Öğretim Üyesi Çağla Tuğberk Arıker. İstanbul Gelişim Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi çatısı altında bulunan İşletme Türkçe ve İşletme İngilizce bölümlerinin bölüm başkanlığı görevini yürütmekteyim. İşletme bölümüne gelen öğrenciler işletme bilimiyle ilgili dört senelik bir müfredatı takip ederler. Eğer öğrenci işletme İngilizce bölümüne geldiyse ve İngilizce seviyesi yeterli değilse bölüm derslerini almadan önce bir sene İngilizce hazırlık okur ve daha sonra bölüm derslerini alır. İşletme bölümünün ders planını incelediğimizde ilk iki senede öğrencilerin işletmenin alt alanlarıyla ilgili bilgi sahibi olabilecekleri zorunlu dersleri içerdiğini görürüz. İşletmenin alt alanları nelerdir? Yönetim, muhasebe, finans, pazarlama, üretim ve insan kaynakları gibi farklı işletmelerin organizasyonlarında ayrı birer bölüm olarak görebileceğiniz alanlardır. İlk iki sene içerisinde öğrencilerimiz zorunlu derslerini alarak her bir alt alanla ilgili temel bilgilere sahip olurlar. Ders planımızın üçüncü ve dördüncü yıllarını incelediğimizde öğrencilerimizin artık seçmeli dersleri almaya başladıklarını görürüz. Geniş bir seçmeli ders havuzumuz bulunmaktadır. Öğrencilerimiz ilgi duydukları alt alanla ilgili dersleri seçerek bu alanlarda uzmanlaşabilme olanağına sahiptirler. İşletme bölümünden mezun olan öğrencilerimiz bir işletme olarak tanımlayabileceğimiz tüm kamu ve özel kuruluşlarda iş bulabilirler ve kariyer sahibi olabilirler. Bölümümüz içerisinde ayrıca bir takım farklı olanaklar da öğrencilerimize sunmaktayız. Bu olanakların başlıcaları çift anadal, yandal ve Erasmus programlarıdır. Çift anadal programına devam eden öğrenciler seçmiş oldukları bir başka bölümünde derslerini alarak mezun olduklarında çift diploma alma hakkına sahip olurlar. Yan dal programına devam eden öğrenciler ise yine seçmiş oldukları bir bölüme ait paket bir ders programını takip ederek bu bölümle ilgili de bilgi sahibi olabilirler. Erasmus'la ise öğrenciler bölümümüzün yurt dışında anlaşmalı olduğu pek çok üniversiteden birine giderek bir ya da iki yarı yıl orada öğrenim görebilme olanağına sahiptirler. Partner üniversitelerimizde derslerimizi eşleştirmiş durumda olduğumuz için öğrenciler yurt dışında aldıkları ve başarılı oldukları dersleri bölüme geldiklerinde saydırabilirler. Dolayısıyla herhangi bir yıl kaybı olmadan yine bölümden mezun olabilirler. Değerli öğrencilerimiz, sizlere sınav hazırlığınızda başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.